Kurban Adem Aleyhisselam'dan beri, İbrahim Aleyhisselam'dan beri günümüze kadar devam eden bir ibadettir. Kelime manası insanı Allah'a yaklaştıran, Allah'ın rızasına sebep olan bir ibadet demektir. Ee, dini terim olarak manası, e, dinen üzerinde kurban kesmesi vacip olan bir kimsenin şartları belli bir hayvanı belli günlerde Allah rızası için, Allah'a Allah'ın rızasını kazanmak için kestiği ve etlerini de e, dinin gösterdiği kurallara göre dağıtımı yapılan bir ibadettir. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynakel kevser fasalli li rabbike venhar. Özellikle Hanefi mezhebinde fasalli li rabbike venhar kelimesinden istifade edilerek vacip hükmü verilmiş. Yani Rabbin için namaz kıl ve Rabbin için kurban kes. Bunu da Hanefi mezhebi müçtehitleri bunun bay, namazın bayram namazı, kurbanın da bayram namazı günlerinde kesilen kurban olduğunu ifade ediyor. Kurbanın farz, vacip, sünnet vesaire kısımları da var. Mesela bir insan adak adadığı zaman bu onu yerine getirmesi vacip. Allah rızası için durup dururken kesmesi, o da na, nafile. Ama bir de hacda e, ceza kurbanları var. Bunlar farzdır. Ondan sonra <clears throat> bazı yerlerde de işte akika kurbanı vesaire, şükür kurbanı. Bunlar da sünnet ama bizim konumuz önümüzdeki cumartesi günü Kurban Bayramı'dır. Kurban Bayramı günü kesilen kurbana Arapça udhiye de deniyor. Ee, bu hükmü bu şekilde İmam Şafii ve diğer mezheplere göre, Hanefi mezhebin dışındakilere göre de kuvvetli bir sünnet-i seniyedir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca onu kesmiş ve ailesi içinde kesmiş. Ondan sonraki sahabeler günümüze kadar müminler böyle devam etmişler. Ama kimlere farzdır? Hali vakti yerinde olan, yani dinen, dinimizin ölçülerine göre zengin sayılan kimselere vaciptir. O nedir? İşte bir insanın ihtiyacı, borçları falan çıktıktan sonra seksen gram altına ve değerine sahip veyahut da değerine sahip olan bir Müslümanın Hanefi mezhebine göre kesmesi vaciptir. Ama diğer mezheplere göre de teferruatı var. Burada o teferruata girmeye ge- gerek yok. Bir de, bir de sünnete delili var.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bayram günü namaza çıkarken buyuruyor ki, bizim bugün yapacağımız ilk önemli iş bayram namazını kılmak. İkincisi de bayramdan sonra da kurbanımızı kesmektir buyuruyor. Bir de başka bir hadis-i şerif var. Bu bayram günlerinde müminlerin yapabileceği en faziletli ibadet kurbanı kesip gereğine göre dağıtmak, ona göre muamelesini yapmak. Bir de kurban kesmeyenlerle, yani şey olduğu halde, kendisine vacip olduğu halde kesmeyenlerle alakalı böyle biraz tehdit ifade eden e, mübarek sözleri de olduğundan dolayı Hanefi mezhebinde vacip, diğer mezheplerde sünnet demişler. Tabi kurban deve, sığır ve küçük baş hayvanlardan kurban kesiliyor. Ülkemizde deve çok nadir kesiliyor çünkü az, ama genellikle sığır ve sığır ve deve yedi kişi için yedi hisse olarak geçer ama koyun ve keçi bir hisse olarak geçerli. E, koyun ve keçilerin bir yaşını bitirmiş olması lazım. Sığır cinsinin de iki yaşını bitirmiş olması gerekiyor. <clears throat> Şafii mezhebinde, burada Şafii olan kardeşlerimiz de var. Onlar da keçilerin de iki yılını bitirmiş olması gerekiyor. Çünkü koyun cinsinin gelişimi biraz çabuk oluyor ama keçi cinsi biraz gelişimi, eti budu daha iki yılını bitirdikten sonra tam sınıra geliyor. Şimdi kurban <clears throat> bütün ibadetlerde olduğu gibi <clears throat> önemli olan insanın halis niyetidir. Ne için kestiğidir. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyurur ki, sizin kestiğiniz kurbanların etleri ve kanları Allah'a ulaşmaz. Ama sizden olan takva, ihlas, güzel bir niyet Allah'a ulaşır. Bizim ibadetlerimiz hepsi olduğu gibi kurbanda da bizim halis niyetimize göre bu kurbanımızın değeri artıyor. Şimdi <clears throat> bunu bilerek, yani bu niyetle kesmek lazım. E, fakat bir de şu var, e, yani o hayvanı keserken incitmeden bir de ya internetten ya normal basit ilmihal kitaplarından da bunun şeyleri var. Kurban keserken işte özellikle besme, Bismillah denir, sonra Allahu Ekber tekbir getirilerek yani kesiliyor. Allah için olduğundan dolayı özellikle tekbir de getiriliyor. Ee, işte çevre kirletmemek lazım. Ee, hayvanı incitmemek lazım. Bir de işi iyi bilenlere bu kesim işini yaptırmamız lazım. Yani herkes kendi kafasından ben de bir yapayım ya ben de öğrene, öğreneyim, elim alışsın diye olmaz. Bu ibadettir. Hayvana acı çektirmememiz gerekiyor.